Belki bu az duydunuz yani ama bilen bilir. Maltagliati all'arrabbiata arkadaşlarımız.
Bizim Arabiyatta'ya benziyor mu?
Arrabbiata sosu şefim tabii ki de güzel, acı dibine kadar yani. Arrabbiata kızgın demek zaten yani. Üçüncü olarak tagliatelle al ragù alla bolognese arkadaşlarımız. Tabii ki de doggu makarna geçiyoruz. Porcini mantarlı ravioli. Dedi ki artık yaza geçti ama aslında bütün İtalyan sofrası bulunan bir şey. Özellikle sıcak olunca çok güzel bir makarna salatası arkadaşları. Bunu soğuk servis ediliyor. Ee, devam ediyoruz. Ee, tortelli di patate arkadaşlarımız. Ee, sonra biraz da böyle bir Amerikan İtalyan bir mutfaktır yani. Birçok aslında filmden görünen bir tabak. Ee, spagetti e, alle polpette yani köfteli spagetti arkadaşları. Tabii ki de domates sos ile.
Özellikle Godfather'da.
<laughs> Aynen öyle şefim. Ee, bu İtalyan aittir ama Türkiye'de birçok versiyonu vardır. Çok güzel bir fırın makarna istiyoruz arkadaşları.
Ama bu fırın makarna değil mi? Şimdi şey değil. Ee, bir
Fırın makarna şefim. Yani makarna...
Lazanya değil.
No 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 şefim.
Fırın makarna istiyoruz.
Normal makarna yapılıyor.
Bu iri makarnadan, İri spagetti.
makarna pişiriliyor. Aynen öyle. Bundan sonra orada bütün malzemeleri de tamamen fırına veriyoruz.
Çok güzel.
Asla lazanya değildir. Güzel bir cannelloni istiyoruz arkadaşlar. Silindir şekilde, içinde ragu üstünde beşamella ve son olarak çikolatalı ravioli arkadaşları. Tabii ki de bir meyve kulisiyle yemekleri budur. Evet, şimdi o zaman takımları yukarıda alalım.
Kaptanları da alalım yukarı. Beş dakika süreniz başladı.
Şuna girmek istiyorum. Beşameli var. Yumurt şeyi, kıyması var.
Hangisi?
Şu. Beşameli var.
Biliyor musun onu?
Biliyorum biliyorum. Beşameli var. Kıymalı şeyi var.
Harcı var.
Harcı var.
Sarıp Ha, tamam.
Bir de yaptık ya burada, o yüzden. Daha önce yaptım burada.
Tamam.
Tadını çok beğendiler. Sadece çok baştan sağma yaptım dediler, o yüzden.
Evet, biraz daha şey saracaksın.
Ama istiyorsan al abla, benim için problem yok.
Benim için de sorun yok.
Hadi takımları seçmeyecek misin? Yaz artık biraz.
Meatball'a beni yazsana.
Çikolatalı
Meatball'a şeyi yaz. Kerem abi yaz.
Biliyor musunuz bu çikolatalı şeyi?
Tam kaneloniyi ben yaparım.
Çikolata vermiştir muhtemelen diye düşünüyorum. Çikolata belki da şeydir, direkt koyuyorsun.
Sen kanelli yapmayacak mısın?
Çikolatalı
Çikolata Yaparım abi.
Yapar mısın? İstiyorsan tortel, tortellini'yi mi alacaksın, cannelloni
Cannelloni'yi alırım kanka.
Tortellini.
Tortellini'yi ben alırım.
Ben güzel yapmıştım bir kere.
Yaptın mı?
Hı hı.
Tortellini'yi ben de alırım. Ayşe de güzel yapmıştım diyor.
Ben Katlamasını falan beğenmişti şef ama sos az olduğu için.
Fark etmez. Ya, Kare kesiyorsun, arasını dolduruyorsun, üçgen katlıyorsun, iki ucunu birleştiriyorsun, orayı yamultuyorsun.
evet, Evet.
Cannelloni'nin onun dokunulmazlığını kim aldı?
Eda aldı ama çikolatalıyı yapsın diyoruz Eda.
Merdaneyle yapabiliyorsan hiç makineye girme.
Merdane merdane ben.
Vay makineye zaman kaybediyor.
Belli mi ne aldınız?
Gider misiniz Onur Bey?
Ne aldın?
söyleme söyleme sakın Beyza.
Sana ne?
seni istiyor bu o yüzden.
Sana ne?
Sen söyleme.
Senin ben ne aldığını biliyorum ama.
Kim, ben mi?
Evet. He?
American style.
<laughs> Tamam.
Al onu.
Yok, ben başka. Beyza alması alsa çikolatalıyı alır. <laughs> Çikolatalı mı aldı Beyza?
Sen ne aldın? Ragu bolognese.
Sana Beyza'yı mı veriyorum?
Ver abi.
Ayşe emin değilsen sal bunu.
Vallahi Yaptım daha önce ben
Ravioli'yi yaparsın. Ravioli...
Tamam.
bunu.
Tamam yapmıştım. Yaptıysa tamam.
Tamam yaptıysan problem yok.
Anladın mı?
Anladım vallahi.
Yudum. Sen herkesi gez. Tamam.
Ben gezemiyorum.
Gezemiyor. Gezemiyor. Ben gezeceğim.
Sen gelirsin, bana sorarsın, ben söylerim, sen gidersin.
Ben sana soracağım. Evet, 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 evet. Ben makarna salatasını alıyorum ama çok da önemli değil.
Bravo mavi takım. Hadi tempo, tempo, bravo.
Hadi size güveniyorum takım. Hadi gelin buraya, gelin.
Bir, iki, üç, kırmızı.
Haydi takım.
Evet arkadaşlar, çalışmayı yaptık mı?
Yaptık şefim.
O zaman kaptanları alalım aşağıya.
Haydi arkadaşlar.
En arkadan başlıyoruz, öne doğru geliyoruz arkadaşlar.
Evet şef.
Dün kaybeden Alperler olduğu için izin verirsen Alper'le mavi takımla başlayalım.
Tabii ki. Tabii ki, ne demek.
Alper, ilk yemeğimiz cannelloni. En arkada.
Muratcan şefim.
Evet, kim seçti?
Muratcan'ın karşısına bizden Kaan abi diyorum.
Buyurun.
Cannelloni aslında herkes de biliyor. Silindir bir makarna yapılıyor. Biz bir kere daha burada yaptı zaten.
Dinleyin.
Dolgulu ragu ile, üstte beşamel ile, tabii ki de fırında görülmesi gereken bir yemek.
Kaşar peyniri yok değil mi?
Yok şefim, burada yok.
Sen oradaki dokunulmazlıkta var mıydın? Ben de verdim. <laughs> Ama Eda almıştı. İkimiz de alamadık.
Evet, Kaan ve Muratcan. İlk olarak Muratcan seçildi. Karşısına Erim Kaan'ı seçti. Muratcan, neden cannelloni'yi istedin?
Ürünler arasında cannelloni en yabancı olmadığım üründü. Yani bir de işçiliği çok fazla yoktu. Hani lazanya tarzı bir hamur hızlıca açılıp doldurulacak vesaire fırın. Hızlı olabileceğimi düşündüm. O yüzden seçtim ben de.
Kaan, Muratcan için mi geldin yoksa cannelloni için mi geldin?
Cannelloni için geldim şefim. Normalde Onur, Onur istiyordum ama Onur şey yapmadı. Gel cannelloni'yi alalım dedim, istemedi Onur. Ondan sonra Muratcan geldi. Fark etmez ama bu son olma yani beni bir, bir tık heyecanlandırıyor ama pozitif yönde heyecanlandırıyor. Bana kalır inşallah ve ben de sayıyla hallederim. En azından keyfimi biraz daha yerine getirecek bir şey olur.
Evet, ikinci yemek fırın makarna.
Evet şefim.
Ee, bu sefer ilk rakibi sen seçiyorsun.
Fırın makarna önemli.
Önemli şefim. Zaten Türkiye'de de var. Ya çok yapılan. biraz da esnafta da da var şefim.
Tabii, tabii.
Satıyoruz canım, deli gibi.
Yani. Değerlendirme bir yemek biliyorsun şefim. Biz maalesef yani şimdi kuru makarna kullanmıyoruz. Taze makarna da yapacağız yani. O için de oradaki e, yapacağız e, makarna çeşidi serbesttir yani. İsterseniz spagetti, isterseniz daha kalın, isterseniz şeyler. Yani fırın makarna için uygundur.
Kendileri karar verebilir.
Kendini karar verebiliyorsunuz yani.
Evet Erim.
Ee, ben takımımızdan genç yetenek Bera diyorum.
Bera'nın karşısına kimi koyuyorsun Alper?
Ee, Nigar ablayı koyuyorum.
Bursa derbisi geliyor.
Evet, iki genç yeteneğin mücadelesi.
Evet, normalde normalde bu arada bu yemek sadece kuru kalan makarna da yapılıyor. Yani biz şu anda MasterChef'te kuru makarna kullanmıyoruz.
Ben de onu sordum. Evet, Yani biz fırın makarnayı bildiğin satın alıyoruz yani.
Evet.
Bizde değerlendirme diye bir şey yok.
Tabii ki de, tabii ki de şefim yani. Biz normalde şey makarna yapılır şefim ya, kalır ya. Onlar da bir sonraki gün karıştırır, fırınlanır yani.
Makarna salatası da öyle biraz değil mi?
E, tabii ki de biraz öyle tabii ki de.
Makarna salatası.
Özellikle domates şey yazda domates makarna çok hmm. yapılıyor şefim ya. Onlar da kalanlar da bir sonraki gün değerlendirelim.
Salata. Evet Bera, ilk düellon. Senin gibi genç ve dinamik bir yarışmacıyla yarışıyorsun.
Evet şef. Ee, Eksik olmasın Nigar abla.
Neler söyleyeceksin? Neden fırın makarna?
Fırın makarnayı bilerek istedim elimden. Ee, sağ olsun uygun gördü ve verdi. Ee, dediğiniz gibi esnaf lokantalarında da servis ediliyor. Benim de görüp aşina olup sürekli de yaptığım bir şeydi esnaf lokantasında çalıştığım zamanlarda. O yüzden istedim. Aşina olduğum bir yemek olduğu için takıma da puan kazandırmak istedim. Bu yüzden buradayım.
Nigar.
Evet şefim.
Yani zaten anne makarnası deyince ya salçalı makarnadır ya da fırın makarnadır.
evet. makarna. Aynen öyle şefim.
Yaptım mı diye sormayacağım bile.
Yok, Çok yaptım şefim. <laughs>
Beray'la ilk düelloya sen çıkıyorsun. Ne düşünüyorsun?
Ya çok mutluyum. Bursa'dan gelmiş. Benim ailemin yarısı da Bursa'da biliyorsunuz. O yüzden yarı hemşeri sayılırız. Bakalım hemşeri düellosu olacak.
Pekala. Alper, sırada polpettini, spagetti Alla polpettine.
Bu arada gerçekten bizim sadece şey yani çocuklara evde yapılan bir yemek. Bu aslında biraz da Italo-Amerikalı bir yemek yani.
New York'ta, Bak, New York'taki İtalyan mahallesinde her yerde olan bir yemek bu.
Evet, yani. Meatball spagetti, meatball makarna yani gerçekten bir statüsü yani. Öyle bir ciddi alınan bir konu yani.
Evet. Köfteli makarna.
Kerem abi.
Kerem abi.
E doğru. Ameri- Amerika.
New York'un yemeğini, New York'un yemeğini New York'luya vereceksin kardeşim.
Bravo.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Ve kırmızı takımdan kimi alıyor? Kerem'in karşısına.
Kim var sizde New Yorklu?
Zor rakip.
Bizde New Yorklu yok ama çok güzel bir Erzurumlu var. Geçen haftanın kaybetmeyeni Zübeyde abla diyorum.
Olur. Köfteli makarnaya olur. Zübeyde yaptım, sen yapmışsındır köfteli makarna.
Aynen öyle yap, yaptım. Yani e, cannelloni ile bunun arasında kalmıştım. Cannelloni Kaan çok istedi. E, ben de bunu tercih ettim.
Kerem sen? sen göbeğinden geliyorsun.
Ee, şefim daha önce-
Little Italy.
Evet, daha önce çok gördüm, çok yedim. Usulünü de iyi biliyorum. Onun için e, çok fazla düşünmeme gerek kalmadı hangi makarnayı seçeceğim için. Direkt dedim beni köfteli spagettiye yazabilirsin.
Evet, bir sonraki yemek yine özel bir yemek. Bu kez kırmızı takım seçecek. Tortellini di patate.
Bu ne abi?
Tortelli di patate Toskana bölgesinde. Aslında bir raviolo şefim. Sadece şey biraz bir tık daha büyük. Dolgulu patates zaten haşlanmış patates ile. Klasik tereyağı da çayı sosu. Ee, kolay görünebilen ama aslında özellikle verdiğimiz süreç içerisinde çok zordur yani. Normalde bir porsiyon beş adet de oluyor. O içinde büyük oluyorlar yani.
Oo.
Ee, şefim, el işçiliğine çok güveniyorum. Çok yetenekli, çok başarılı. Bunu konuşmaya gerek yok. Ben Ayşe abla diyorum.
Ayşe abla Toskana bölgesi yemeklerine çok hakim. Bakalım Alper onun karşısına kimi koyacak? Bizim Toskana'mızda e, Afyon şefim.
Ya doğru söylüyorsun sen.
Bereketli. Orada da hayvancılık var.
Ben biraz daha Balıkesir diyecektim ama.
Balıkesir de öyle, evet. E, yakın Balıkesir.
Kimi seçiyorsun?
Nevzat'ı seçiyorum şefim.
Nevzat ve Ayşe.
Haydi Ayşe.
Alper Mola çok bozuk şefim ha.
Yok değil ya. Çok yorulduk şefim.
Bence Nevzat'ın morali iyi bugün.
ya.
Evet evet, Eda'yı seçmediği için morali iyi.
E, Pota da gitmedi şefi.
Ha, Eda aynı takımda olduğu için Nevzat bu hafta korkmuyor düelloda. Öyle mi Nevzat?
Nasıl şef?
Eda ile çıkmadığın için mutlu musun?
Fazlasıyla.
Ayşe ile düello yapacaksın.
Şef, ee, ben sizin tavsiyelerinizi iyice dinledim. Kiminle artık düello yaptığımla ilgilenmiyorum. Yemeği güzel yapmakla ilgileniyorum. Önemli olan o. Modum iyi. Elimden gelen en iyi şekilde güzel bir tortellini yapmaya çalışacağım.
Tortellini di patata yapıyor musunuz?
Yapmadım da yaparım şef.
Dolgulu bir büyük mantı.
Tamam şef, yaparım.
Patatesli, iri.
Şefinizi duydunuz, dört beş tane olacak. O yüzden iriliği de ona göre olsun. Yani tabağın ortasında dört beş tane, beş adet şöyle küçük olmasın yani.
Beş, beş, beş adet şefim. No, no. Zaten tortelli yani bu biraz büyük büyük bir ravioli, tamam mı? Kare olsa ama büyük olması gerekiyor. Bu arada şefim bir şey eklemek istiyorum ya, bence bu hafta ya bu oyunda özellikle Erim ve e, Alper için, yani iki kaptanımız için bugüne kadar en zor oyun budur.
Evet.
Evet.
E, çünkü bir önceki düellolarda bu kadar ya işte bu kadar aslında görev yoktur yani, bu kadar düşünceli yoktur.
Tek yemek.
Biraz da öyle bir e, satranç oyun gibidir yani. Hem yemek seçmek, hem kişi, rakip bulmak
Evet.
Bir de kırk dakika.
vesaire. Süre çok kısıtlı. Yemekler de tabii ki de sonunda bir yabancı mutfaktan geliyor. Bence sizin gerçekten bugünkü e, görevi en zordur yani.
Evet.
İçinde dikkat edin yani.
Tamam şef.
Unutmayın, kaptanların artı dolaşım serbestliği var. Beşinci seçtiğimiz yemek salata di pasta.
Insalata di pasta fredda aslında diyoruz yani.
Salata di pasta fredda.
Çünkü burada makarna soğuk olacak.
Evet.
O içinde haşlanmak ve bu sefer gerçekten buzu gerekiyor. <laughs>
Salata di pasta e pomodoro freddo. Diyebilir miyiz?
O içinde güzel. Ne biliyorsun şefim yani.
Ya bitti be.
Güzel, soğuk, zengin, lezzetli bir salata yani.
Ben öğrendim bu dili ya. Senin Türkçen mi, benim İtalyancam mı?
Açık ara senin İtalyanca şefim yani.
<laughs> Yok artık.
Açık ara yani.
Ben, keşke ben senin Türkçe konuştuğun kadar konuşabilsem. Ee, evet, sen seçiyorsun.
Ben yapıyorum.
Vay, kaptana bak.
Makarna salatası mı aldın?
Bana kaldı.
Kaptana bak. Allah Allah makarna salatası aldı derler. Ben demem.
Ben derim.
Erim.
Ee, gerçek bir düello olsun. Kaptanlar yarışsın istiyorum. Alper'in karşısına kendimi koyuyorum. Aynı zamanda evet, aynı zamanda altıncı sırada olacağımız için ortada olacağız.
Kaptana kaptan.
Hem öne gitmemiz hem arkaya bakmamız açısından güzel bir düzendeyiz diye düşünüyorum şu anlık.
Sen hatırladın değil mi? Senin beş dakika cezası var.
Evet şefim.
Emin misin doğru makarna seçti mi?
Eminim şefim.
Pekala. Senin seçimindeki sebep ne Alper?
Benim seçimdeki sebep...
Kolay olması mı? Pozisyonu mu?
Şefim yukarıda ben önce bana e, kalacak olan, hani bana ne kalacak? Hani ilk önce ben dağıttım. Ben bunu yaparım falan gibi oldu. Bana da makarna salatası kaldı. Ben de dedim ben de bunu yapayım o zaman.
Pozisyon olarak ortada olmanın bir şeyi var mı?
Tabii ki de yani arkayı ve önü göreceğim. E, hamur yapacağız. Bilgi aktaracağım oradan oraya.
Pekala. Evet şefim, bir sonraki makarnamız nedir?
Porcini mantar e, dolgulu ravioli isteyeceğiz yani. Hem e, iç dolgulu e, porcini mantar olacak, hem güzel bir tane mantar sos olacak. E, bu da zor şefim yani.
Zor, zor. Porcini'yi zaten kuru veriyoruz.
Abi şu, şu ana kadar kolay bir şey yok.
No, no. Yani çok kolay bir şey yok hem de yani.
Kim geliyor Erim?
E, makarnada ona çok güveniyorum. Çok başarılı benim gözümde. Zaten burada da çok makarna yapmışlığı var. Yudum demek istiyorum.
Evet Alper, yudumun karşısına kimi alıyorsun?
Yudumun karşısına e, Ezgi diyoruz şefim biz.
Ezgi.
Bu arada e, yani elemelerde o ver, hem kendi yaratıcılığında hem de bizim verdiklerimizde e, makarnaları efsane şekillendiren bir yapısı var yudumun. Yani aklımda kalan, yudumla ilgili kalan ne derseniz makarnaların e, şeyi, e, dizaynı. Öyle mi diyoruz abi?
Evet, evet.
Teşekkürler şef.
Evet. E, Ezgi yudumla ilk defa galiba.
Evet şefim, ilk düellomuz.
Ne düşünüyorsun?
Ya ben konu makarna olunca biliyorum bölüm sonu canavarını aldım. <laughs> Ama şefim e, geçmişi yad edelim istedim. E, porcini mantarlı ravioli'nin benim için özel bir yeri var sizler için. E, ben de bir geçmişi yad etmiş olurum. İyi olan kazansın diyelim.
Ve yudum, makarnalar kraliçesi diyorlar sana.
<laughs> Öyle şefim. <laughs>
Makarnayı kıvıran kadın diyorlar.
İnşallah bugün de elimden geleni yapıp takımıma puan kazandırmayı istiyorum. Ee, aslında bir tık stresliyim ama yemek yaptığımda biliyorsunuz ki stresimi unutuyorum ve sadece yemeğe odaklanıyorum. Bugün de aynı şey, hani üzerimde çok büyük bir yük var. Hani sanki bütün makarnaları ben yapacakmışım gibi hissediyorum şu an. Ama bugün e, kendi restoranımızda yaptığımız makarnadan daha iyi bir makarna yapıp puanı almak istiyorum.
Evet, sıra galiba yine Alper'de. Hangi yemek geliyor? İlk olarak mavi takım seçecek.
Tatlı bir zamana geldi. Ee, çikolatalı e, ravioli. E, tabii ki de bir tane meyve kulis istiyoruz yanında. Tatlı zamanı.
Evet, kimi seçiyorsun?
Eda.
Eda.
Beyza. Ya da Hakan. Ya Beyza ya Hakan.
Ve Erim, sen kimi seçiyorsun?
Ee, sizin tahmininizi bozmamak adına Beyza demek istiyorum.
Biri yaptıydı galiba burada çikolatalı makarnaya.
Biz bir kere yaptık burada.
Biz, evet.
Yudum yapmış olabilir mi?
Kim yaptıydı bize o çikolata?
Kakao yarışmasında yudum yaptı diye hatırlıyorum.
Evet. Yudumdan yemiştik.
Kakao, kakao gelmişti şefim. Hatta şeker kalıbı gibi yapmıştım. <laughs>
Evet Eda, yine tatlı, yine tatlı. Makarna yapıyoruz, yine tatlı.
Ya aslında cannelloni'yi bir verseler mi diye bir düşündük. Çünkü onda dokunulmazlık almıştık. Ama arkadaşlar zaten söyledik, daha pratikti. Ben de bu makarnayı hiç bilmiyordum. Yani en azından o riski ben alayım dedim. İnşallah arkadaşlar güzel bir makarna yapacağız. En iyi olan kazansın.
O yemiştir İtalya'da ya. Yedin mi?
Hayır şefim, yemedim.
Fransa'da yedi mi?
Hayır. <laughs>
Evet, hamurdu zaten kakao olacak. Dolgusu da çikolatalı. Ee, üstünde bir tane güzel meyveli kulis.
Sıcak mı peki şefim bu?
Yani şefim bu biraz ılık olması gerekiyor.
Ilık.
Çok sıcak yenilmez zaten.
Ya bu bu bir
Kaynar değil yani.
Yani, evet yani.
tatlı.
Evet, bir tatlı, tatlı şefim yani.
Evet. Yeni yarışmacılar geliyor. Nedir yemeğimiz?
Klasik şefim yani. Bütün dünya yiyor. Efsane bir yemek. Tagliatelle alla bolognese.
Ben Bolonya'dayken <laughs> beni harika bir restorana yolladı.
Ah, sen gittin şefim. Sen gittin. Nasıl yedi? Değil mi?
Gerçekten yani ilk gün öyle bir restoranda başladım ki e, sonra kalanlar zorlandı yani.
Sonra kalan zorladı.
Evet, sıra kimde?
Ben de şefim.
Evet, tagliatelle alla bolognese ya da Türkçesi kıymalı makarna.
Evet şefim.
<laughs> Evet, tagliatelle alla bolognese.
<laughs>
Elinin lezzetine çok güveniyorum. Evde de çok güzel şeyler yapıyor. Ben Semih demek istiyorum.
Galiba kimin geleceği belli. O bir.
Yıldız.
O bir.
Onur.
Abi Onur dünkü kaybetti ya, hayat unutulmaz yani. Şimdi oradaki alman gerekiyor yani.
Biz biz duruyor muyuz şefim sanki?
Ha.
Sesimiz çıkmıyor diye sanıyorlar ki.
Semih de, Semih de buna izin verecek zaten.
Yani Semih'in sesi çıkmıyor ama
Çıksın sesi Semih.
çıkacak şefim. Yavaş yavaş artıyor nabız.
Ha? Bir yıldızla karşılaşıyorsun. Neler düşünüyorsun Semih?
Defalarca karşılaştık.
Yıldızlar da kayar diyorsun.
Yani eli lezzetli, aşçılığına ve şefliğine gerçekten çok güvendiğim bir adam. Yani yanımdaki adam. Onunla da yarışmak bana ekstra bir keyif veriyor. Tabii onu yendiğimde inanılmaz keyif alıyorum. O da aynı şekilde.
Ben de onu yendiğimde.
Çünkü dün, dün gördüm yani Semih kazanınca bir modu düştü ama sonra düzeliyor.
<laughs> Yok yok yok. Seninle alakası yok.
İkiniz de yurt dışında çalışmış. Ee, eminim ki İtalyan mutfağına belki çalıştınız mı bilmiyorum İtalyan mutfaklarında ama.
İtalyan şefim vardı, Brian Rodriguez. Hatta dün konuştum, programı da takip ediyormuş kendisi orada olmasına rağmen.
Aa, ne güzel.
Selam gönderelim.
Onunla yapmışlığım var.
Sen çalıştın mı?
Ben çalışmadım ama şefim çok yedim.
Ama çok yemişsinizdir, çok bulunmuşsunuzdur.
Çok yedim.
E zaten çok da zor bir yemek değil açık söylemek gerekirse, değil mi?
Evet.
Yemekler arasında zorluk derecesi.
No. Ya şefim bu normalde saatlerce yapılan bir sos.
Evet.
Ya normalde neredeyse yani gelenekselde birkaç gün pişiren bir sos yani.
Tabii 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 tabii.
Kısa versiyonları aslında kolaydır. Tabii ki de orada şey yani lezzetli birleştirme, oradaki ragu sosu aslında e, bu kadar kısa süreç içerisinde birleştirmek kolay değildir yani.
Kıyma.
O için de yani tabii ki de zordur yani. Tagliatelle bizde mesela restoran şefim bütün makarna açmak için biz makine kullanıyoruz. Ama restoranlarımızda tagliatelle şey kullanıyoruz, e, merdane.
Elle.
Çünkü merdane makaronanın şey yani dokusu değiştiriyor.
Özünü.
Ve o sosu daha güzel üstünde kalıyor yani. Bunu yani mecburiyeti değildir tabii ki de yani.
Bir sonraki yemek geliyor şefim. Nedir?
Evet şefim, aslında burada herkes arrabbiata sosu biliyorlar.
Evet.
Normalde burada da klasik kuru makarna ile servis ediyoruz. Penne gibi, spagetti gibi. Ama biz bugün bütün makarna taze olduğu için ben aslında değişik bir e, makarna cinsi istedik.
Tek bilmediğim makaron cinsi bu benim bildiklerim.
Evet yani maltagliati, maltagliati all'arrabbiata.
Nedir Maltayati?
Maltagliati şefim şimdi normalde lazanya gibi veya başka bir makarna çeşit yaparak biliyorsunuz ki böyle parçalar, parçalarda kalıyor.
Ha.
Asimetrik parçalanıyor.
Aynen öyle.
Bizim el hamuru gibi.
Kalan, aynen öyle parçalar da makarna ile maltagliati yanlış kesilmiş demek yani.
Paçerini gibi.
Evet yani.
Ha, anladım.
E o için yani asimetrik bir makarna ama e, tabii ki de büyük büyük par.
Asimetrik işte. Büyük büyük ama biraz galiba.
Geleneksel de aslında bunu bilerek yapılmıyor. Tamamen gerçekten kalan parçada kesiliyor ve karıştırıyor.
Bu da bir değerlendirme o zaman.
Tabii ki de açık ara yani. Biz tabii ki de sizden biraz da özen istiyoruz yani.
Evet, Maltayati all'arrabbiata.
Şirin.
Şirin. Sessiz kız Şirin geliyor karşısına.
Birlikte çok yarıştılar, çok sona kaldılar. Akın demek istiyorum.
Şefim maltagliati diğer çeşidinden farklı budur. E, zor çünkü pişirirken hepsini birbirine yapıştırabiliyorlar.
Ya bizim bu el hamuruyla çok benziyor. Bizde el hamuru var.
O için de yani pişirmeye çok dikkat etmen gerekiyor.
Sade bir hamur. Sürekli birisi karıştırıyor değil mi tencereye atar?
Tabii ki de, tabii ki de şefim.
Evet Şirin. Yaptı mı daha önce? Nasıl İtalyan makarnalarıyla tecrüben?
Şefim iyi yaparım, severim. Ee, makarna çeşidini ilk defa burada duydum ama arabiyatayı biliyorum tabii ki de. Yaparım şefim.
Penne arrabbiata e, makarnanın zaten özensiz şekilde biz özenli yapacağız. Arrabbiata sosunu herkes biliyor zaten.
Acıdan korkmamanız gereken bir...
No, burası acı, acı şefim.
Şefim gyoza acısı gibi olsun mu yoksa?
Ya bir, bir burası yanması gerekiyor. Normalde şey birçok restoranlarda bunu biraz da böyle bir aslında bu acı yani. Yani bildiğim acı yani. Adana Adana usulü yani.
Bayağı acı.
Türkiye'de yapılsaydı bunun adı büyük ihtimalle Adana usulü makarna olurdu.
Adana şey Adana usulü makarna.
O yüzden, o yüzden Akın'ın burada küçük bir avantajı var orada.
Şefim bir de gyoza'da sosu yanlış yapmıştım ya, çok acıydı demiştiniz.
Evet, diğer iki arkadaşımız da belli zaten. Buyurun sizleri de alalım. Sizleri de yerinize alalım kaptanlar.
Şefim son makarna açıklıyorum. Tagliolini al tartufo aslında bütün makarna arasında En kolay ama açık ara en zordur. En kolay çünkü malzemeler sayısı çok azdır. Ama biz size trüf yağ vermedik. Taze trüf verdik. Aslında tagliolini zaten biliyorsunuz en ince, en zor yani çünkü yapışıyorlar şefim. Bu tereyağı trüfle yedirmeniz gerekiyor. Bundan sonra o tereyağıyla makarna sos yapacaksınız yani. E gerçekten zordur yani.
Şu ana kadar Danilo Şef'in anlattığı hiçbir makarna kolay değil.
Değil.
On, hem ürünler ayrı,
Değil, değil şef.
Süre de çok değil.
süre de çok değil. Bugün aslında büyük kapışma bence bak.
Uçmaları lazım.
altı yedi haftadır, e, yedinci haftadayız. Bugüne kadar ki verdiklerimizdeki en büyük kapışma bugün olabilir.
Şöyle bir düz sıralanın bakalım. Düelloları sayıyoruz. Emre ve Hakan.
Tagliolini al burro e tartufo.
Şirin ve Akın.
Maltagliati all'arrabbiata.
Onur ve Semih.
Tagliatelle al ragù alla bolognese.
Eda ve Beyza.
Ravioli alla cioccolata.
Ezgi ve Yudum.
Ravioli ai funghi porcini.
Kaptanlar düellosu. Alper ve Erim.
Insalata di pasta.
Nevzat ve Ayşe.
Tortelli di patate.
Kerem ve Zübeyde.
Spaghetti alle polpette.
Genç yetenekler Nigar ve Bera.
Pasta al forno.
Muratcan ve Kaan.
Cannelloni.
Evet arkadaşlar, süreniz kırk dakika. Fakat kaptan senin süren otuz beş dakika. Seni tezgahın yanına alacağız.
Ben dolanıp...
otuz beş dakika içinde dolaşamazsın.
No, hiçbir şey yok.
Çünkü ceza sadece kendi tezgahının üstünde, tek ayak üzerinde olmak zorunda değil. Ama kendi tezgahının yanında e, duracaksın. Yemekle ilgili sorular için Danilo Şef burada olacak. Hazır mısınız?
Hazırız şef.
Evet şef.